It's running.
Merhaba sevgili dostlar, Matematik Fatihi kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde üçgende açı ve kenar bağıntılarını öğreneceğiz. Şimdi bu konu biraz sıkıntılı. Ee, özellikler var tabii her konuda olduğu gibi ama eşitsizlikle ilgili verilen özellikler öğrencileri biraz ters köşe yapabiliyor. Neyse inşallah beraber üstesinden geleceğiz. İlk öğreneceğimiz özellik, açı büyüdükçe gördüğü kenarda büyür. Bakın burada açılar büyüdükçe kenarlar da büyümüş. Ama burada bir orantı söz konusu değil. Yani biz burada şunu demek istiyoruz. Bir üçgende büyük açı karşısındaki kenar küçük açı karşısındaki kenardan daha büyüktür. Bakın mesela buradaki en büyük açımız nedir? B açısıdır. Demek ki en büyük kenarımız nedir? B kenarıdır. Aslında bu özelliğimiz en kolayıydı. Bakalım. Örneğimize gelecek olursak, bakın burada üçgende açıları vermiş. Eksik olan açıları bulalım. Mesela burada ne demiş? yetmiş beş, kırk, yüz on beş yapıyor. beş daha yüz yirmi ve yüz seksen altmış beş yaptı. Gene aynı şekilde altmış, kırk daha yüz, yüz yedi yapıyor. üç daha yüz on, yüz seksen yapması lazım ve yetmiş üç, altmış, yetmiş daha yüz otuz ve ne kaldı bana? elli. Şimdi açılarımızı bulduk. Ben ne istiyorum? En kısa kenarı istiyorum. Şimdi diyelim ki bu üçgenden başlıyoruz. kırkın yani en küçüğün karşısındaki kenar ne olacak? En küçük açı karşısındaki kenar en küçük kenar olacak. Yani A C. Ama A C başka bir üçgene daha bağlı. Onun için bu üçgene de bakmak zorundayım. Gördüğün gibi bu üçgende O A C'yi gören yetmiş üç. Ama daha küçük bir açımız var. Nedir o? kırk iki. Demek ki bu üçgende de en küçük kenar budur. Yani bu kenardan daha küçük. Ama gene cevabımız olmadı. Çünkü bu da başka bir üçgene bağlı ve bunu gören açı nedir? altmış. O zaman bundan daha küçük bir kenar var mı? Var. Gördüğün gibi bu başka bir üçgene bağlı değil ve şekildeki en kısa kenarımız nedir? D E kenarıdır. Şimdi hocam çok uzadı. Evet, bazen uzayabiliyor, bazen de hemen yapabiliyorsun. Nasıl hemen yaparsın? Eğer ben ilk bu üçgene baksaydım, A D E üçgenine, en kısa kenarım en küçük olan ellinin karşısındaki kenar olacaktı. D E başka da bir üçgene bağlı değil. O zaman direkt cevabı bulmuş olacaktım. E, artı burada birazcık artık şansa ihtiyacımız var dostlar. Geldim bu soruya. Şimdi gene eksik açılarımızı bulalım. Bakın burada yetmiş seksen daha ne yaptı? yüz elli yaptı. O zaman buraya ne kalır? otuz. Ondan sonracığıma ilerleyemedim. doksan. Bu açıları da bilemedim. Bir dakika bak burada ne vermiş? Paralel. A B neye paralelmiş? C D'ye. Şurada Z'yi gördüm. Demek ki burası nedir o zaman? yetmiş. yetmiş elli beş daha ne yaptı? yüz yirmi beş ve yüz otuz ve elli beş. O ikizkenar çıktı buradan.
Şimdi bakıyorum. En uzun kenarı istiyor benden. Şimdi doksanı gördüm ya. Hipotenüs bir dik üçgendeki en uzun kenardır. Yani bu üçgene baktığım zaman en uzun kenar nedir? C D. Ama direkt cevap diyemem. Çünkü C D'nin bağlı olduğu bir üçgen daha var. Peki bu üçgene bakalım. Gördüğün gibi C D'yi gören otuz. Daha büyük bir açı var mı? Hatta seksen en büyük açı. Demek ki bu kenar nedir? En büyük kenardır. Şimdi bu arada bu ikizdi. Bununla bu eşit. Peki bunun için en büyük kenar diyebilir miyim şekildeki? Diyemem. Çünkü bu üçgende elli beşten daha büyük bir açı var. Nedir o açı? Değil mi? yetmiş. Ve yetmişin gördüğü kenar bu kenar ve bu kenarın başka bir üçgene bağlı değil. En uzun kenar olduğunu söyleyebilirim. Yani doğru cevabımız nedir? B C kenarıdır. Gene aynı şekilde bu üçgenden başlasaydım en büyük kenar bu kenar olacaktı. Başka bir üçgene de bağlı değil. Yani ben mouse'dan buradan başlıyorum ki şekli biraz göstereyim diye. Yani burada çok hızlı da yapılabiliyor sorular. Şimdi geldim buraya. Açı ile kenar e, doğru orantılı değil de büyüdükçe büyür demiştik. O zaman şöyle yapalım. Yalnız burada dış açıları vermiş. Ha, şimdi iç açıyla dış açı ters. Şimdi ben burada kenarları sıralıyorum. beş küçüktür. Efendim altı küçüktür sekiz. Şimdi beşin gördüğü açı nedir? A açısıdır, değil mi? Ondan sonracığıma altının gördüğü açı nedir? B açısıdır. Ve sekizin gördüğü açı da nedir? C açısıdır. Yalnız burada şöyle bir olayım var. Bunlar iç açılar. Dış açılara gelince A, B, C tam tersi olacaktır. Neden? Şimdi bunlar yüz sekseni tamamlıyor ya. Örneğin burada ben bunu otuz diye vereyim. O zaman burası ne oldu? yüz elli. B açısı ondan daha büyüktü. Bunu da elli diye vereyim. yüz seksene tamamladı. Ne oldu? yüz otuz. Yani ne oldu? Bu daha büyük oldu. Bu daha küçük oldu. Yani içle dış ters oluyor yani. Dolayısıyla sıralamamızı bulduk. Ama ben bu düzene göre ne yaptım? Böyle buldum. Önemli değil. Burada cevaplarda biraz dikkat edeceksin. En büyük olan A'ymış. En küçük olan C'ymiş. A, B, C. Bakın en büyük olan A bu değil. En büyük olan A ve A, B, C. Doğru sıralamayı da buldum. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Şimdi şekilde verilen A B C üçgeninin tüm açıları tam sayıdır. Ve burayı yirmi vermiş. Böyle bir eşitsizlik vermiş. Buna göre x en az kaçtır? Dostlar ben buraya da y diyorum ve üçgenin iç açıları toplamından dolayı x artı y'yi ne buluyorum? yüz seksenden yirmiyi çıkardım ve yüz altmış. Sonra kenarlarla ilgili bir olayım var. O da şu. A C. A C burası.
A C'yi gören açı ne? X. A B. A B de burası. A B'yi gören açı ne? Y. Demek ki X Y'den daha büyükmüş. Şimdi matematikte çok temel bir şey var. O da şu. X Y'den daha büyük olacak ve en az olacak. Biz şöyle yaparız. Eşit kabul ederiz. Yani eşit olursa ne olur? seksen seksen. Ama eşit olamaz. Çünkü X Y'den daha büyük demiştik. O zaman X ne olur? seksen bir. Bu da ne olur? yetmiş dokuz. Bu arada nasıl rahat değerler verebiliyorum? Açıları tam sayı demişti bana. Dolayısıyla X'in alabileceği en küçük değer nedir? seksen bir'dir. Evet. Bunu bir daha söylemek istiyorum. Şimdi bana bir eşitsizlik vermiş. Tamam. X büyüktür Y ve toplamları yüz altmış. Ve X'in en az olmasını istiyorum. Y'den de büyük. Eşit kabul ederiz. İlk önce eşit kabul ederiz. seksen seksen ama eşit olamaz. Bu daha büyük olacak X. E, X daha büyük olacaksa ne yaparım? seksenden büyük hemen en küçük. Çünkü en az demiş burada. Değil mi? Çok temel bir soru. seksen bir ve diğeri de tabii otomatik olarak yetmiş dokuz olacak. Ben bununla ilgileniyorum ve X'i buldum. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Evet, ikinci özelliğimize geldik dostlar. Şimdi bu özelliğimiz de şu. Bir üçgende herhangi bir kenarın uzunluğu diğer iki kenarın uzunlukları toplamından küçük, diğer iki kenarın uzunlukları farkının mutlak değerinden büyüktür. Neden mutlak değer diyoruz? Çünkü eksi olarak alamayız. Yani şöyle söyleyeyim size. Mesela bir tane üçgen vereyim. Tamam mı? Ve kenarlarına x diyeyim. Buraya da üç diyeyim. Buraya da beş diyeyim. Herhangi bir kenar x'i aldım. Toplamları beş artı üç, farkları beş eksi üç. Bakın ne yaptın sen hemen? beş eksi üç değil mi? Kabullendi. sekiz ile iki arasındadır ve doğru. X'in alabileceği değerler. İşte burada öğrenci üçten beş çıkarıp eksi iki demesin falan filan diye mutlak değer alıyor. Bakın ben ne yapmışım burada? Mesela A kenarını ortaya almışım. Diğer ikisinin toplamıyla farkı arasındadır. B'yi ortaya almışım. Diğer ikisinin toplamıyla farkı arasındadır. Bu da bizim üçgen eşitsizliği kuralımız. Herhangi bir kenar diğer ikisinin toplamıyla farkı arasında değer alabilir. Bakın burada şekilde verilen A B C üçgeni çeşitkenar bir üçgendir. Burası önemli. Yani kenarların uzunlukları birbirinden farklı olması lazım. Buna göre x'in alabileceği kaç tane tam sayı değeri vardır? Şimdi x'i ortaya aldım. Ne dedik biz? Toplamlarıyla toplamlarıyla farkları arasındadır diğer iki kenarın. Burası ne oldu? üç ve on üç. Şimdi x bu arada değerler alacak. Ne olabilir? dört olabilir. beş olamaz. Çünkü çeşitkenar demişti. altı olabilir. yedi olabilir. Az olduğu için yazı vereyim size.
sekiz olamaz. dokuz, on, on bir ve on iki. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Doğru seçeneğimiz nedir? D şıkkıdır. Tabi birazcık fazla olsaydı dörtten başladı. on ikiye kadar gidiyor. Burada terim sayısı yapalım. on ikiden dördü çıkaralım. Birer birer artıyor. Artı bir. Ne oldu? dokuz tane mi var? Ama ne dedi bana burada? Çeşit kenar dedi. Çeşit kenar dediği için bu arada beş ile sekiz olamaz. Çünkü kenar uzunlukları birbirinden farklı olması lazım. Ve cevabım ne olacaktır? yedi tane. Bu da eğer çok fazla aralık gelseydi. Ben burada sayılar az olduğu için yazıverdim. Rahatlıkla yapabileceğimiz bir soruydu. Ama gene dikkat bizim için çok önemli. Evet. Şimdi x'imiz iki tane üçgene bağlı. O zaman şöyle yapıyoruz. Mesela burada x'i aldım. Bu üçgende x'in alabileceği tam sayı değerleri toplamı demiş. Şöyle yapıyoruz. X toplamlarıyla direkt topluyorum artık. on altı, farkları dört arasındadır. Sonra bu üçgende x'imi aldım. Altına yazıyorum. Toplamlarıyla on bir, farkları üç. Şimdi dostlar burada şöyle bir olay var. <clears throat> Affedersiniz. Ortak çözüm yapacağım. Ortak çözüm. Şimdi ortak çözüm yaparken x'in her iki aralığı da sağlaması için baştan büyük olan alınır. Sondan küçük olan alınır. Yani x nerededir? Baştan büyük olan dört ile sondan küçük olan on bir arasındadır. Şimdi bu ortak çözümü az çok anlamayanlar için şöyle bir şey göstereyim. Sayı doğrusu üzerinde düşün. İlki için x ne dedin? dört ile on altı arasındadır dedin. Tamam. İkincisi için ne dedin? üç ile on bir arasında. üç buraya geliyor. on bir de buraya geliyor. Sonra dedin ki x her ikisini de sağlayacak. Gördüğün gibi her ikisini de sağlayan neresi var? Şurası var. Yani dört ile on bir arasında değerler alır. Peki bu arada başka bir şartım var mıydı? Yoktu. O zaman buradaki sayıları direkt toplayabilirsin. beş, altı değil mi? Bu da o zaman şöyle yazacağım bunu. Ve on. Şimdi ardışık sayıların ilk önce terim sayısı. Terim sayısı nedir? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı birdi. Ortak farkları yok. bir yani bunların. beş, altı. Terim sayısı altı çarpı ortanca terimi yok. Önemli değil. Ama ortancayı şöyle yapıyorduk. Son terimle ilk terimin ortalaması sakın bölmeyin demiştik. on beş bölü iki.
Bakın on beş bölü iki ile buraya yazı verdim. üç sadeleştirmeleri yaptım ve çarparsam doğru cevabımız ne olur? kırk beş, yani B şıkkıdır. Evet, x iki üçgene bağlıysa ortak çözüm yapıyorsun. Bulduğun aralıklardan baştan büyük olanı sondan küçük olanı alıp ortak çözüm yapıyorum. Evet, bu da önemliydi. Ortak çözüm. Baştan büyük olan, sondan küçük olan. Evet dostlar, şimdi şekilde verilenlere göre A B C D dörtgeninin çevresinin alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir? Bakın bu arayı vermemiş. Ben buraya A diyeceğim. Buraya da B diyeceğim ve ben ne istiyorum? Çevre e, yani A artı B artı değil mi? yedi, beş yani on iki diyelim. Ve ben bunun alabileceği maksimum en büyük değeri almak istiyorum. Şimdi öğrencinin yaptığı bir hata. Şimdi A'yı aldık. A nedir? Toplamlarıyla farkları arasındadır. Yani altı. Öğrencinin yaptığı hata şu. A'ya burada on beş veriyor. Şimdi niye olmayacağını söyleyeceğim. B nedir? B'yi de burada aldık. Şu üçgende toplamlarıyla değil mi? on bir ile yedi bakın. on bir ile yediyi topladım. on sekiz çıkardım. dört. B'yi de buradan aldım. Ee, bu aradadır ve bu A ile B tam sayı dememiş kenarları. Sadece çevrenin tam sayı. Yani zaten soruyu tam sayı sormak zorundasın. Ama arada bilinmeyenleri tam sayı demezsen buçuklu değerler olabilir. Yani virgüllü değerler de olabilir. Sen ne dedin burada? on beş. Ne dedin? on yedi. Bakın A'ya on beş aldın. Diğerine de on yedi aldın. Geri ikisi de yedi ile beş on iki idi. Bunları topladın. Ne oldu? otuz dokuz kırk dört oldu değil mi? Bak şimdi ne olacak? Niye sıkıntı var? Bakın şimdi. Bana A artı B lazım. Eşitsizlikleri alt alta yani taraf tarafa yazdım ve topladım. O zaman A artı B şunları topladığım zaman otuz dörtten küçük ondan büyüktür. otuz dörtten küçük en büyük ne olabilir bu? otuz üç. Bakın bu ikisi ne oldu? otuz üç oldu. Bir de on iki var. O zaman en büyük değeri ne oldu? kırk beş. Bakın kırk dört değil. kırk beş. Peki bu hatayı yapmamak için tabii şöyle bir olayımız var. Bir kere verilen kenarlar tam sayı mı değil mi? Tam sayı derse uygun değerleri vereceksin. Eğer tam sayı değilse böyle aralıkları, eşitsizlikleri taraf tarafa toplayarak gideceksin. Bakın çok önemli bir soruydu bence bu. Çünkü hemen atlayabiliyor öğrenci. Bir dakika ya ben buna on beş versem falan filan en büyük değeri bu falan diyor ve sakat. Zaten virgüllü değer de veremezsin. Yani ben buna on beş virgül dokuz vereyim. Öyle de yaklaşabilir ama bence doğru cevap bu şekilde ve çok daha güzel. Evet.
Şimdi gene benzer bir soru yapmışım. Ee, şekilde verilenlere göre A B C D dörtgeninin çevresinin alabileceği en küçük tam sayı değeri. Bakın buraya ben A diyorum, B diyorum. Buraya da C diyorum, D diyorum. Ve ben neyi istiyorum? Çevre, yani A artı B artı C artı D'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri. Şimdi şu üçgeni alıyorum. Onu aldım. Diğer ikisinin toplamıyla farkı arasında. C artı D. Farkını yazmadım çünkü onunla ilgilenmeyeceğim. Sonra bakın burayı alıyorum. Gene onu aldım. Diğer ikisinin toplamıyla farkı arasında. Bakın toplamıyla farkı arasında. Farkları yazmadım. Yani yazsam da o tarafı kullanmayacağım. Bakın yazayım ama o tarafı kullanmayacağım. Diğerinde de A eksi B. Evet. Şimdi eşitsizlikleri taraf tarafa getirdim ve bakın topluyorum. Ve ne oldu burası? yirmi. Burası ne oldu? A artı B artı C artı D. Ana bu nedir? Çevre. Ve yirmiden büyük olacakmış çevre. E yirmiden büyük en az ne olabilir? yirmi bir. Demek ki en küçük değerimiz neymiş? yirmi birmiş. Doğru seçeneğimiz C şıkkıdır. Evet. Gene tam sayı demediği için uygun değerlerle uğraşmadık. Şimdi burada biraz karışmış gibi gözüküyor ortam. Şöyle yapalım. A C. A C'ye ben A diyorum ve şöyle yapıyorum. A'yı ilk önce şu üçgen altı ile yediye bakıyorum. altı ile yedinin toplamı ne? on üç. altı ile yedinin farkı ne? bir. Sonra aynı A'yı aynı A'yı şu üçgene bakıyorum. O üçgenin de bir elemanı A B C'nin. iki ile dokuz topladım on bir. iki ile dokuzun farkı ne? yedi. Şimdi burada ortak çözüm yapıyorum. Ortak çözüm neydi? Baştan büyük olan, sondan küçük olan. Ha, yedi ile on bir arasında değerler alıyormuş. A. Geldim B D'ye. Bakın burada B D demiş. B D'ye de B diyorum. Şimdi B'yi yazıyorum. B'yi şu iki ile yediye bakıyorum. Bakın. Şu üçgen D B C üçgeninde iki ile yediyi topladım dokuz. iki ile yediyi çıkardım beş. Aynı B bir de A B D üçgenin elemanı altı ile dokuz topladım on beş, çıkardım üç. Şimdi ne yapıyorum burada? Ortak çözüm yapıyorum. Baştan büyük olan, sondan küçük olan. Baştan büyük, sondan küçük. Ha, bu da neymiş? beş ile dokuz arasındaymış. Toplamı aşağıdaki hangisi olabilir? Gene burada tam sayı demediği için bunları taraf tarafa yazmam lazım. Hadi şunun altına yazayım. beş ile dokuz arasındaydı B. O zaman bunları taraf tarafa, taraf tarafa dediğimiz şu eşitsizlikler böyle küçük küçük alt alta gelecek. Görüyor musun?
A artı B topladım. Bunları da direkt topluyorum. on iki. Bunları da direkt topluyorum ve yirmi. A artı B o zaman on iki ile yirmi arasında. Bakın on iki ile yirmi arasında olacak. Arasında. Demek ki doğru cevabımız nedir? C şıkkıdır. Evet. Burada tabii gene böyle direkt denk geldi ama her zaman denk gelmeyebilir. Onun için her iki üçgene de, yani A için mesela A C D üçgenine ve A B C üçgenine her ikisine de bakmak zorundayım. Çünkü işler karışabilir. Şimdi dostlar burada şöyle bir olayımız var. Şekilde verilenlere göre x'in değer aralığı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Olay şu: eğer tek değişken varsa onu ortaya alıyorsun ya. Eğer tek bilinmeyen varsa onu ortaya alırsın. Yani kırk iki ortaya aldık. Diğer ikisinin toplamıyla farkı arasındadır. Tabii ben gene büyükten küçüğü çıkardığım için mutlak değer kullanmıyorum. Şimdi burada tabii üçgen, şey, eşitsizlik konusuyla ilgili bir olayımız var. Eğer x sağa sola dağılmışsa ayrı ayrı çözüm yapılır. Yani ilk önce bu ikisine bakılır. kırk iki ve sonra bu ikisine bakılır. kırk iki küçüktür yedi x. Ondan sonra eşitlikteki gibi her iki tarafı üçe bölelim. Ee, bir kere var on dört, evet. Her iki tarafı yediye bölelim. altı. Ve dediği için hem o hem o ikisinde kesişimi. Yani on dörtten küçük olacak. altıdan büyük olacak. Bakın on dörtten küçük olacak. altıdan da büyük olacak. Yani bu arayı alırız. altı ile on dört arasında değerler alabilir. Buradaki espriyi bir daha söylüyorum. Üçgen eşitsizliğini uygularken eğer tek değişken varsa onu ortaya alıyorsun. Eğer iki tane değişken varsa, yani kenarlar iki tane bilinmeyen verilmişse bilineni ortaya alıyorsun. Yani her zaman bir tane olanı ortaya alıyorsun. Şimdi dostlar şöyle bir özelliğimiz var. Ee, üçgende iki ucu ortak kırık çizgilerden çevreleyen daha büyüktür. Bakın şu iki ucumuz kırık çizgilerim var. Şu mesela A en küçüktür. X, Y, Z toplamı ondan daha büyüktür. B ile C'nin toplamı da ondan daha büyüktür. Peki biz bunu şöyle diyebilir miyiz? Diyelim ki A, A kentin veya A köyünden B köyüne gideceğim. En kısa yol, en kestirme yol. En kestirme yol budur A. Peki ondan daha kestirme, ikinci kestirme yol. Bakın bu daha kısa bir yoldur. Görüyor musun? Oraya ulaşırken. En uzun yol da nedir? En uzun yol da B ile C'dir. Evet, böyle de düşünülebilir. A'dan B'ye giderken en kısa yol. Çünkü eğer ben gıcıklık yapmak isteseydim şöyle aralara verirdim. Sen tek tek böyle üçgen üçgen yapmaya çalışırdın. İşler daha da zor olurdu. Veya ben böyle diyorum. İki ucunu tuttum. Kırık çizgilerden çevreleyen tabii ki daha büyük olacaktır.
Mesela burada da bakın burada şekilde verilenlere göre x'in en büyük tam sayı değeri nedir? Ben şu iki ucunu tuttum. O zaman en küçük olan veya en kestirme yol nedir? A'dan B'ye x. Şurası da en uzun yol. Yani beş, altı, yedi ve dört. Evet, bunları topladık dostlar. Ne yaptı? on bir, on sekiz, yirmi iki. X yirmi ikiden küçük olacak. yirmi ikiden küçük en büyük. Ne var? yirmi bir. Hayır hocam, ben böyle yapmayacağım. Eğer böyle yapmayacaksan şöyle yapıyorsun. Şurayı birleştiriyorsun, bir üçgen elde ediyorsun. Şurayı birleştiriyorsun, bir üçgen elde ediyorsun. Şimdi üçgen eşitsizliğinden şu mavi kenar bu ikisinin toplamından küçük olacak. on birden küçük. on birden küçük on diyemezsin işte. Niye? Tam sayı olduğunu bilmiyorsun. O zaman on birden küçük on virgül dokuz demeyelim de hadi böyle demiş olalım. Şurası da on birden küçük gene yedi dört on virgül dokuz. O zaman x ne oluyor? Küçük oluyor. on virgül dokuz artı on virgül dokuz. Yani x ne oluyor? yirmi bir virgül sekiz. Yani yirmi bir olur. Ama ben bunu tavsiye etmiyorum tabii. Çünkü virgüllü değer verme falan filan öğrenciyi bozar. Buradaki espri şu. İlle üçgen olmasına gerek yok. İki ucunu tuttun. Kırık çizgilerden bu daha büyük olacaktır. Veya A'dan B'ye kestirme yolu hangisidir? Bakın gene benzer bir soru. Şekilde verilenlere göre x'in en büyük ve en küçük tam sayı değerlerinin farkı en çok kaçtır demiş. Şimdi şöyle yapalım. İki ucunu tuttuk. A'dan B'ye gideceğim. En kestirme yolum nedir? X. Şurası uzun yolum. O zaman bu da nedir? üç, dört, dokuz. Yani kaç yaptı burası? on altı. Demek ki x on altıdan küçük olmak zorunda. Yani en çok on beş diyebilirim. Peki en küçüğünü nasıl bulacağım? Burada başka yerleri tutacaksın. Mesela şurayı. B ile C'yi tuttum. En kestirme yol nedir? dokuz. Şurası da uzun yol oluyor. üç artı dört artı x. Şimdi şurası yediyi buraya attım ve x ne oldu? ikiden büyük oldu bakın. X ikiden büyük ne olabilir? üç. Peki x on altıdan küçük ne olabilir? En fazla on beş. Ee, farkı en çok diyor. Demek ki büyükten küçüğü çıkaracaksın. O zaman en büyük ne oluyordu? on beş oluyordu. En küçük ne oluyordu? üç oluyordu. Büyükten küçüğü çıkarırsam da farkı en çok kaç olur? on iki olur. Doğru seçeneğimiz nedir? D şıkkıdır. Şimdi burada diyeceksin ki hocam yanlış kenarı tutarsan. Şimdi yanlış kenarı tutarsan sonuca ulaşamazsın. Mesela diyelim ki burayı tuttuk. A'dan D'ye gidiyorum ve en küçük gidiş. Nedir en küçük gidiş? üç. Çevreledim. X artı dokuz artı dört. Bakın buraya on üç. Buraya attım. Eksi on.
Ee, tabi burada bir gülücük. Niye? Eksi ondan zaten büyük. X bir kenar sonuçta. Bakın buradan bir şey elde edemeyecektin o zaman. Yani ben burada tabi olaya biraz hakim olduğum için gerekli olan yerleri tuttum. Sen de duruma göre yapabilirsin. Ee, gene işi üçgene taşıyabilirsin ama ben tavsiye etmiyorum. İki ucunu tutuyorsun. En kısa yol veya çevreleyene dikkat ediyorsun. Şimdi dostlar, şekildeki A B C üçgeninin iç bölgesinde alınan bir noktanın üçgenin herhangi iki köşesine uzaklıkları toplamının alabileceği en büyük değer ve en küçük tam sayı değerleri toplamı kaçtır? Şimdi şöyle bir şey var. Ee, bu üçgenin içindeki alabileceğim noktanın herhangi iki köşesine uzaklığı en büyük. O zaman ben şuradan alırım. Çünkü bakın buradan alırsam noktayı şu köşeye ve şu köşeye giderim. Gördüğün gibi ne olur? Şurada aldığım noktayı. Şu on beşte, tabi burada şeye dikkat ettim. Kenarları büyük olanlara. on sekiz ile on beşten küçük olur. Yani biz buna ne diyelim? A, B diyelim. O zaman A artı B on sekiz ile on beşten küçük olur. Yani A artı B on sekiz, yirmi sekiz, otuz üçten küçük olur. otuz üçten küçük tam sayı olacak yalnız. En büyük o zaman ne olur? otuz iki olur. Peki burada başka üçgenin içinde herhangi bir nokta düşün. O zaman da en küçük kenara gideceğim. Şuralarda bir yerde alırım noktamı. Gene bu köşelere giderim. Gene bu köşelere giderim. Buraya A derim, buraya B derim. Burada bir üçgen oluşturduğumu düşün. O zaman onu ortaya alırım. A artı B derim. O zaman bu A artı B de burada bir üçgen yaptım. Bu A artı B de ne olur? ondan büyük olur. ondan büyük de en küçük ne olur? on bir olur. Şimdi en büyük ne oldu? otuz iki. En küçük ne oldu? on bir. Bunların toplamı demiş. otuz iki, on bir daha ne yaptı? kırk üç. Doğru seçeneğimiz nedir? D şıkkıdır. Evet, bu da e, gayet orijinal bir soru dostlar.